Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'de Bakara Sure-i Celilesi'nin 155. ayetinde şöyle buyuruyor. Ben sizi imtihan ederim. Bazen korku, bazen açlık, mallarınızın, canlarınızın, ürünlerinizin eksiltilmesi. Sabredenlere müjdeler olsun. Yani değerli kardeşlerim, başımıza gelen, insanlığın başına gelen her şey Yüce Rabbimizin imtihanıdır. Bunlar bazen bizim için ilahi bir ikazdır, uyarıdır, ciddi bir konudur. Elbette uyarılara dikkat edip Yüce Allah'a yakın olabilmenin yollarını aramalı, Allah'a yakın olabilmenin fırsatlarını görmeli ve gözetmeliyiz. Depremler bizim için imtihandır, trafik kazaları imtihandır. Ama kul olarak bize düşen, Yüce Rabbimizin istediği, tedbirini alan ve takdiri Allah'a bırakan kimseler olmak. Yani çürük binalar yapmak bir kader değildir. O bizim hatamızdır, kul hatasıdır. Kul hatalarından vazgeçmeli, dürüst olmalı, ahlaklı olmalı ve Yüce Rabbinin imtihanlarına hazır bulunabilmelidir. Yüce Allah bizi dünyaya gönderirken de zaten kim iyilik yapacak, kim kötülük yapacak, Mülk suresinde ifade buyurduğu gibi zaten bizi imtihan için yaratmıştır. İmtihanları kazanabilmek için kulluk davamızda samimi olmaya, iyi kul olmaya mecburuz ve Allah'a yönelmeye mecburuz. Tedbirimizi alıp takdiri yaratana bırakmaya mecburuz. Allah yar ve yardımcılarımız olsun. Selam ve dua ile.